Annesi babası Bulgaristan'da. Bir çocuğu orada kalmış. Kendisi Bursa'da öğretmen. Annemi babamı getiremiyorum diyor Gençoğlu. Annem babam ne olursun diyor. Yani yardımcı ol bana. Peki ne yapsın bu garipler? Ne yapsın bu zavallılar?
Göçmen babası Mümin Gençoğlu. Balkanlar tarih itibariyle birçok millete ev sahipliği yaptı. Bulgaristan Türkleri de bunlardan biri. Osmanlı Devleti'nin iskan politikaları üzerine Anadolu'dan bölgeye gelerek yerelleşen Yörük Türklerinden oluşmuş Bulgaristan Türkleri için doksan üç Harbi ve Balkan Savaşları'yla başlayarak din ve milliyet temelinde dayatılan ayrımcılık Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra çok çetin bir çileye dönüşüyordu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki süreçse bir varlık yokluk mücadelesini andırıyordu. Bulgaristan'daki komünist rejim onları doğrudan hedefine alıyor, dilini ve dinini yasaklayarak adeta derin bir esarete mahkum etmeye hazırlanıyordu. Köklerinden miras kalan isimleri dahi değiştiriliyordu. Bu insanlık dışı süreci Türkiye ise dehşetle takip ediyordu. Dünya Bulgaristan'daki bu zulümden haberdar olmalıydı. Türkiye'nin yaptığı politik baskılar ve ürettiği diplomasinin yanı sıra Bulgaristan Türklerinin çetin iradesi bin dokuz yüz seksen dokuzdaki zorunlu göçü kaçınılmaz kılmış, Bulgaristan Türklerinin önemli bir bölümü Türkiye yollarına revan olmuştu. Şu dağın ardında muhacir sesi var. Varın bakın çantasında nesi var. Bir kuru ekmekle bir mor fesi var. Vatanın uğruna gider yavrular. Bu dizeler Balkanlardan Anadolu'ya, Osmanlı bakiyesi topraklardan ana vatana göç etmek zorunda kalanların hikayesini anlatır. Göç zor iştir ama göçün evladı olmak daha zordur. Hele göçün babası olmak. Göçmen babası Mümin Gençoğlu dokuz Temmuz bin dokuz yüz otuz iki günü Bulgaristan'ın Kırcaali şehrine bağlı Cebel ilçesinin Yiğitler köyünde dünyaya geldi. Fatma Hanım'la Recep Bey'in yedi evladının en küçüğüydü. Öksüz büyüdü Mümin Gençoğlu. Rüştiye Mektebi'nden bin dokuz yüz kırk sekizde mezun olduktan sonra dört evladının annesi Ümmü Selime Hanım'la evlendi. Tam da bu yıllarda Bulgaristan'daki hayat şartları Türk azınlık arasında Türkiyecilik sohbetlerinin sebebi oluyordu. Bu dönemde Sovyetlerin baskısıyla Sofya yönetimi Türkiye'ye üç ay içerisinde iki yüz elli bin Türk'ü göçmen olarak alması konusunda nota veriyordu. Mümin Gençoğlu da bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz elli bir dönemindeki bu göçte ailesini de yanına alarak Türkiye yollarına düşüyordu. Hem de bütün yokluğu ve yoksulluğuyla.
Önce Konya'ya gelen Mümin Aga, daha sonra Bursa'ya yerleşir. Bursa'da buraya daha önce göç eden Ramazan Gençoğlu'nun yanına gelen aile, Yiğitoğlu olan soyadını Gençoğlu olarak değiştirir. bin dokuz yüz elli dokuzda memuriyet görevinden ayrılarak ticarete atılan Gençoğlu, iplik ve tekstille ilgilenir. Faaliyetlerini ilerleten ve önemli bir seviyeye getiren Gençoğlu spora da yönelir. Öyle ki bin dokuz yüz altmış üç yılında kurulan Bursaspor'un yedinci başkanı Mümin Gençoğlu olur. Onu asıl göçmen babası yapan unsur, doğduğu toprakların insanına gösterdiği vefa, onlara açtığı kucak, onlar için yürüttüğü mücadele, onlar için akıttığı ter ve gözyaşıdır. Zira o ve ailesi Türkiye'ye gelmiş olsa da Bulgaristan'da Türkler hala ağır bir zulüm altındadır. Komünist rejime yönelik protestolar şiddet kullanılarak bastırılmaktadır. Henüz yirmi aylık Türkan bebek de işte bu protestolardan biri sırasında rejim polisi tarafından katledilmiştir. Yüreklerdeki har, boğazlarda acı birer düğüme dönüşmüştür artık. Hayatının son on yılında Bulgaristan Türklüğü davasına hizmet ederek ulusal ve uluslararası çapta zulme dikkat çeken Gençoğlu, on yedi Ocak bin dokuz yüz seksen beş günü Balkan Göçmenleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin kısa adıyla Balgöç'ün faaliyete başladığını ilan eder. Balgöç, yirmi Nisan bin dokuz yüz seksen beşteki Bursa mitingiyle adeta Türkiye'den Bulgaristan'a toplumsal bir ihtar çeker.
Yaşayan Müslüman Türklere yönelik bir programı acımasız şekilde uygulamaktadır. Ama buna asla gücü yetmeyecektir.
On binlerce kişinin katıldığı bu mitingi yirmi iki Mart bin dokuz yüz seksen beşteki Taksim mitingi takip eder. bin dokuz yüz seksen altıda İsviçre'nin Bern şehrindeki Agit zirvesine davet edilen Mümin Gençoğlu, düzenlediği basın toplantısıyla Bulgaristan'daki zulme daha büyük dikkat çeker. Sadece iki yılda bin beş yüz Türk'ün katledildiğini söyleyen Gençoğlu, sözde toplama kampı Belene'deki zulmü anlatarak İslam Konferansı örgütünü harekete geçirir. bin dokuz yüz seksen altıda ise Helsinki İnsan Hakları Komitesi Bursa'ya gelerek Gençoğlu'yla temas kurar. Artık tüm dünya Gençoğlu'nun dikkat çektiği Bulgaristan'daki baskı ve zulüm politikasını konuşmaya başlamıştır. Bulgaristan'daki Türkler için zulüm ayrı, zulümden kaçmak daha ayrı bir derttir. Zira binlerce aile bu nedenle parçalanır.
Bu ailelerden biri de Süleymanoğlu ailesidir. Naim Süleymanoğlu'nun filmlere konu olan kaçış hikayesi bütün Bulgaristan Türklerinin hikayesi hükmündedir. Parçalanmış aileler konusu da Gençoğlu'nun Türkiye'de ve dünyada vurguladığı derin sorunlardan biridir. Şubat bin dokuz yüz seksen sekizde Belgrad'da karara bağlanıp Türk ve Bulgar Dışişleri Bakanlarının imzaladıkları protokolle bu sorun bir nebze de olsa çözülür. Dışişleri Bakanı Mesut Yılmaz'ın konuya dair müjdeyi paylaştığı ilk isim yine Gençoğlu'dur. Türkiye ile Bulgaristan arasında diplomasiyi dahi askıya alma derecesine getiren baskı politikası, Jivkov yönetiminin aldığı uluslararası tepkilerle çıkmaza girer. Jivkov'un idareden el çekmesi üzerine parti yönetimi Bulgaristan için bir karar almak zorunda kalır. bin dokuz yüz seksen dokuzdaki zorunlu göç bu kararın yansımalarındandır. Aynı yıl Viyana'da düzenlenen A G İ K Genel Kurulu'na Gençoğlu da davet edilir. Yine yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksen dokuz günü Taksim Meydanı'nda yapılan Bulgaristan'ı Telin mitingi Gençoğlu'nun teşkilatçılık örneklerindendir. Artık Gençoğlu bir dava adamı ve göçmenlerin lideri olarak en ön plandadır. Göçmenlerin Türkiye'deki ikamet ve istihdam sorunlarının çözülmesinde de başrollerden biri onundur. Bizzat sahibi olduğu işletmelerle bu sorunu çözerek büyük bir ahde vefa timsali olur. Onun bu tavrı göçmen babası lakabının en destekli gerekçesidir. Savunduğu davanın yanı sıra mücadele hayatı da onu siyasette ilgilenmeye itti. Anavatan Partisi listesinden girdiği seçimlerde Bursa milletvekili oldu. Artık Bulgaristan göçmenlerinin, Bulgaristan Türklerinin sesini mecliste duyuracaktı. yedi Şubat bin dokuz yüz doksan üç günü yakın arkadaşı olan Maliye Bakanı Adnan Kahveci'nin cenaze törenine katılmak üzere çıktığı yolculukta geçirdiği trafik kazasında Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Öksüz, genç ve yoksul geldiği topraklarda bir dava, vefa ve gayret adamıydı Mümin Gençoğlu. Balık vermeyip balık tutmayı öğretti. Toprağının çilesini çile edindi göçmen babası Mümin Aga. Türkiye Cumhuriyeti geçmişte ve bugün olduğu gibi gelecekte de Balkan Türklerinin yanında olmaya devam edecektir.